Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli. Günlerce siyah ufka bakar, gözleri nemli. Biçare gönüller, ne giden son gemidir bu, hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden. Birçok seneler geçti, dönen yok seferinden. Birçok seneler geçti, dönen yok seferinden. Dilimize yer etmiş, her okuduğumuzda iliklerimize kadar hüznü hissettiren ölümsüz şiirdir Sessiz Gemi. Ölümsüz şairimiz Yahya Kemal Beyatlı'nın yazdığı ölümü, kaybedişi, bir aşkın sonlanışını ifade ettiği mükemmel bir başyapıttır. Yahya Kemal Beyatlı bu şiiri yazarken aslında sadece bir ölüm temasını işlemek istememiştir. Bunun yanında şiirden de anlayacağımız üzere aslında gidenlerin ardından yazmış olduğu bir şiirdir. Ve şiirin yazılma hikayesine baktığımızda aslında acı bir aşk hikayesiyle karşılaşıyoruz. Yahya Kemal Beyatlı ve Nazım Hikmet'in annesi Celile Hanım'ın yaşadığı aşk. Yahya Kemal Beyatlı, Nazım Hikmet'in hocasıdır. Şiir dersi vermek için gittiği evlerindeki hanıma aşık olur.
Celile Hanım da ona aşık olur. Kötü giden evliliğinin ardından Yahya Kemal'e de aşık olması üzerine Celile Hanım evliliğini sonlandırır. Bu esnada dedikodular artmış, hatta mektebe kadar ulaşmıştır. Nazım Hikmet'in kulağına gitmesi üzerine Nazım Hikmet bu duruma sinirlenir ve hocasının paltosunun cebine bir not bırakır. Notta şöyle yazar: Muallim olarak girdiğiniz evimize babam olarak çıkamayacaksınız. Bunu okuyan Yahya Kemal, evlilik korkusu da olduğu için Celile Hanım'dan uzaklaşır. Celile Hanımsa deliler gibi sevdiği Yahya Kemal'le evlenmek ister. Aslında Yahya Kemal de Celile Hanım'ı deliler gibi sever. Fakat yine de evlilik korkusunu bir türlü yenememiştir. Bunun üzerine artık Yahya Kemal'den ve bu aşktan umudunu kesen Celile Hanım Paris'e gitmek üzere Yahya Kemal'in yanından Sirkeci Garı'ndayken ayrılışları esnasında bu aşkı sonlandırır. İşte Yahya Kemal Beyatlı'nın sevdiği kadının ardından yazdığı şiirdir Sessiz Gemi. Aslında bir aşkın bitişini temsil eder. Vedalaşmayı temsil eder. O yüzden şiir okumaktan vazgeçmeyelim ve her şiirin bir hikayesi olduğunu unutmayalım.
Giden memnun ki elinden. Çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok seferinden. Giden memnun ki elinden. Çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok.